Gizem göstereceğim. Ben de bunu videodan bakıp gösterdim. Videodan bakıp gösterdim. Arkadaşlar buraya geliyorsunuz, tamam mı? Zaten buradan belli olması lazım da ben çıkamadım. Pardon, bir dakika. Arkadaşlar şurada gizli bir cam var. Bir dakika, bunun üstünde ne var? Buraya bakacağız arkadaşlar. Ben bunu daha önce hiç fark etmedim. Bakın ben buraya bakayım bir. Değişik şeyler varmış arkadaşlar. Neyse biz oraya gitmeyeceğiz. Buraya gideceğiz arkadaşlar. Böyle bir gizli bir yer varmış. Mesela burası. Buralar. Değişik. Burada herhalde kapı var gibi de. Burada çok korkunç değil mi? Burada uzaylı falan var. Arkadaşlar ben çok korktum şimdi. Ne korkmaz. İnceleyelim. Arkadaşlar böyle şey. Uzaylı kapsülleri falan varmış arkadaşlar buralarda. Arkadaşlar bu daha önce var mıydı? Ben mi görmedim? Bu kafamın üstündeki yer daha önce var mıydı? Ben mi görmedim? Neyse. Bir daha sonraki gizem arkadaşlar göstereceğim. Buradan değil de mi değil. Buraya geldiğinizde burası bir gizli bir oda. Arkadaşlar bakın. Ve gizli bir yer var burada. Arkadaşlar. Bu gizemi bilmeyenler benden de öğrenmiş oldu. Şimdi gidiyoruz. Size bir gizem daha göstereceğim. Şuradan motor alalım. Motor daha hızlı gideriz. Buradan. Evet arkadaşlar gidiyoruz. Bir dakika. Buradan değil de pardon, geri dönüyoruz. Ben gelince göstereceğim. Evet arkadaşlar geldik. Ve şimdi inip size o gizemi göstereceğim. Ben buraya ev yapmak istiyorum mesela, yapamıyorum ama. Bir dakika. Bakın. Tıklıyorum şu anda. Robux lazımmış. Bu çok önemli bir gizem arkadaşlar.
Şimdi buraya falan hiçbir şey yok. Buraya geleceksiniz. Ha, pardon ben yanlış yere girdim. Bir dakika, bura mıydı? Lan nereydi orası? Arkadaşlar buraya geliyorsunuz, tamam mı? Bir dakika. Şuraya bir tane buradan alıp yatak koyacağız, tamam mı arkadaşlar? Bir dakika, yatağımız burada. Yatağımız oldu mu ki? Olmadı arkadaşlar. Arkadaşlar pardon, ben videoyu durduruyorum. Reset çekip geleceğim. Evet arkadaşlar, geldim ve burada bu yazıyor. Bari böyle gözükmüyor ama burada bu yazıyor. Göstermek için şey diyorum. İlk was here. Onu tam bilmiyorum ama benim okuduğuma göre galiba bu burayı yapımcının adı herhalde. Ha, buradan çıkmak için de şuradan. Bir dakika arkadaşlar. Bunu böyle çıkabilirsiniz. Şimdi ben geri gideceğim.